Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Don't Starve'ın ikinci şeyine başlıyoruz. Ee, diğer şeyde öldük.
Aynen.
Ee, yani on gün boşa gittim. En azından on gün olduğunda öldük. Ee, işte yeni şeye başladık. Güçhan şey neydi o? Sakallı adam. Teyze olmadı.
Aynen. Şimdi ne yapıyoruz? Güzel bir yer bulalım. Şu
Ya bence topla topla. Önüne gelen her şeyi bir topla ilk önce.
o makineden kurmamız lazım. Hiçbir şey bir gör bilmiyoruz.
Ya daha daha kurmayalım. Her şey önüne gelen her şeyi bir topla, bir eşya yapalım.
Ben Space'e basılı tutuyorum. Amele gibi. Dur full yemek toplayalım da.
Ya ben her şeyi topluyorum.
Bir balta yapayım. Yaptım. Bataklıklara sakın girmeyelim bir daha ya. Bir girdik.
Tövbe.
Direkt öldük zaten. Domuz var burada.
Evi domuzların olduğu yere yapacağız ya.
Bunların arasını yapabiliriz. İki tane domuz şeyi. A- a- arılar da var.
Yok oğlum, iki tane az. İki az. Arılar. İkisi az acı. Ben bu tarafa gidiyorum, son tarafa yap.
Tamam. Ben yoldan gidiyorum.
Vallahi ben e, samanla çubuğu kırk yapıp yanına geleceğim. Yemek de topla da. Hı hı hı. Hala kafası. Meşale yapabiliyorsun değil mi? Ateş lazım. Ateş için güvenlik önlemini al yani.
Peşime bir şey takıldı.
Öldüm deme de. Öl, ölmedin de yani ölmüyorsun değil mi şu an?
Hayır öyle değil. Chester diye bir şey.
He, onu, onu al lan.
Al, nasıl alıyoruz? Peşimde zaten bu. Hiçbir şey yapmıyor bu.
Şey, onun çubuğunu aldın mı?
Ne çubuğu?
Chester'ın çubuğu.
Yok ki.
Ya o etraf.
Ha aldım aldım.
Ha tamam, o o işte o chest senle geziyor.
Takip mi ettin? Sürekli.
Aha, o, o çubuk kimdeyse onunla geziyor.
Tamamdır ben de. <laughs>
Tamam süper. İlk günden bulduğumuz iyi oldu.
Artık çantaya da ihtiyaç yok. Bir anda karşıma çıktı lan. Geçen bir videoda görmüştüm ben de.
Ben de Tuna abiden gör dedim. Aa şey var lan burada. Tuzak var. Yani şey.
Nerede? Neredesin?
E, ben üst taraftayım. Şey tuzağı.
Suyu geçtin mi suyu?
Ya oğlum sen takıl işte, bugün buluşmayalım. Ne buluyorsan topla. Ben kırk saman buldum. Yaptım kırk saman.
Burada kesilmiş samanlar var. Seni takip ediyorum. Seni bulacağım. Hepsini mi aldın lan?
Tabi lan çalışıyoruz.
Yol, yolu biliyor musun? Yolu gördün mü? Ha buldum. Buraları almamışsın. Şu chest bayağı iyi ya. Bunu korumak lazım değil mi bir de?
Aynen.
Şey yaptım ben. Zırh. Kolay zaten.
Lan ne gerek var oğlum?
Şimdiden hazır olsun ya. Şu chest bayağı işe yaradı ya. Yar- yarayacak yani.
Aynen yarar tabii.
Yapabiliyor.
Ne? Ben bir kapıya bakayım geliyorum.
Geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Işığın vardı değil mi?
Var var, sıkıntı yok.
Hadi bir gündüz olsun ya.
Buraya yardırayım ya.
Bizim chest uyudu. Kıpırdamıyor lan. Yanında mı bekleyeceğim?
Uyuyor oğlum, uyuyor uyuyor.
Yanında bekleyeceğim. Gidince alırlar falan.
Yok lan, çubuğu sende ya. Ben öyle biliyorum.
Çubuk sağlam ya. Bu bayağı güzel. Aa ölüyorum. Hayır hadi gündüz, gündüz ol.
Ölme. Ölme.
O son anda. Gündüz olmadı ama şey yaptım. Işık. Tamamdır. Beni takip et. Gel oğlum. Kıpırdamıyor lan ha. Son. Şu yemekleri de alalım. Aa gördüm seni.
Nasıl gördün lan? Ha.
Haritadan gözüküyor bazı.
Ya.
Bırak lan beni. <laughs>
Dur.
İçinde benim şeyler vardı ha.
Hı.
Yiyecekler.
Oğlum sana koyuyorum ben zaten. Oraya bir şeyler koyuyorum. Şunun peşini alayım. Ateş yapacak şeyim olsun. Şunları da alayım. bir, iki, üç, dört, beş. Dur şunları vereyim ya, bende saman var. Tamam. Go.
Bakalım ne koymuşsun. Vay kırk tane.
Tabi lan. O sen öbür taraftan gideydin. Öbür tarafa gideydin.
Samanları aldım, şey yapacağım. Geri koydum. Trap yaptım. Tuzak.
Bende vardı.
Şimdi tavşan evi arayıp yanına kuracağım direkt.
Samanlık da çok var.
Aa, bir sürü avuç var ya. Aa kaplumbağa. Kaplumbağa demişim lan, ne kaplumbağası.
İyi işte oğlum. Kurbağa.
Kurbağa. Aynen. Gel oğlum. Kur yemliyorum kurbağayı. Gir şu trapa. Hah girdi. Şimdi bunu.
O ne lan?
Hadi sen şey bulsana.
Ne bulayım?
Ee, şu Science Machine için ee, Gold Nugget.
Anladım anladım. Şey lazım ama ya. Şu sarıdan lazım. Altın.
İşte ben de Gold Nugget buldum.
Aa, bir sürü şey buldum. Bir tane tavşan yakalarız. Gel oğlum. Oğlum. Yem koyayım dedim. Tam, tam tavşan geliyordu. Domuz bir geldi bir yedi. Neyse. Hiç yok gold nugget ya.
Ben de hiç görmedim.
Her yer deniz. Ben aşağı doğru iniyorum.
Böyle. O gele dursun. Onu şimdi alacağım ben. Hadi. Ha.
Bayağı yemeğimiz olacak ya. Topluyorum full.
Nerede ne işe yarıyor lan?
Akşam oluyor.
Aynen. Benim ateşim yetecek kadar var.
Benim yüzde seksen üç.
Bir tane daha yap yetmez.
Yapamıyorum. İki tane saman lazım. Buldum.
O Chester'da kaç tane koydum?
Doğru. Bu chest'e güvenemiyorum ya. Bu çok uzakta kalıyor bazen. Sonra bir anda koşuyor. Gold nugget bulmaya bak.
Allah ben etrafta geziyorum, bulursam keserim.
Direkt samanlıkta çıkıyor.
Sap ve şey topluyorum. Samanla sap.
Samanlıkta çıkıyor genelde.
Buldum, tamam buldum, sakin. Şimdi şey lazım. Hiçbir şey lazım değil. <laughs> Yapayım mı?
Ee, domuz evinin çok olduğu yere yap.
Oğlum ya bir tane alıyor ya iki tane alıyor.
Onun daha fazla olur lan.
Hiç görmedim. Sen gördün mü?
Hı hı.
Bir tane daha gold nugget buldum. Bir tane daha.
Oha lan, burada bir sürü şey var.
Bir anda bollaştı lan.
İşte gerekli olmadığında. Biraz portala gel. Portalda buluşalım.
Ne portalı lan? Ben portalın... O, neyse geleyim. Bayağı uzak.
Nerede buluşacağız oğlum?
Ben sağ yukarılardayım. Portala göre.
Portal ve sağ yukarıda, tamam. Ben de sana doğru gelirim.
Bayağı yukarıdayım ama. Portala doğru geliyorum. Ama sen de gel yukarıya doğru. Yol var ya bir tane. Yukarıya çıkan.
Ee, şurayı
O yoldan geleceğim ben. Aa, akşam oluyor, ateş yak.
şey düşür. Aa, yanıyor. Aa. Ha, tamam.
Chester niye gelmiyor ya?
Uyuyor çünkü.
Karanlıkta kaybolacak o olacak. Kaybolmaz değil mi lan?
Yok oğlum yok, seni takip eder, sakin ol.
Uyuyor bu.
Uyuyor zaten oğlum.
Şşş, gelsene oğlum. <laughs> Neyse uyusun, bekleyelim başında. O kadar şey taşıyor. Yazık.
O kadar çile çekiyor senin eşyalarını. Zaten uyuyorsun diye şey yapıyor ya.
Çoğu senin. <laughs>
Ha.
Bütün yiyecekleri koyuyor ama.
Ben portaldayım.
Ben bayağı uzaktayım ona. Aa bitiyor, ateş bitiyor. Hayır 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 hayır. Bunu kurmak zorundaydım.
On chest'te bol bol malzeme var.
on iki tane taş harcamak zorundaydım.
Oha, onu mu yaptın?
Hiçbir ateşi yapamıyordum. <laughs>
Ya chest'te o kadar malzeme var, nasıl yapamıyorum?
Aynen ya, keşke alsaydım sana. Neyse bir daha buluruz. Zaten bir tanesinden üç dört tane çıkıyor. Hadi ben gidiyorum, dört tane taş bulacağım.
Şu ortada samanlık var ya. İki tane yol var böyle. Yan yana.
Nerede?
Haritaya bak.
Ha, evet.
Samanlık. Yan yana iki yol var.
Şudur herhalde.
Böyle yukarıdan birleşiyor.
Ha. Taş mı? Taş yol mu?
Yol taş da samanlığın içinde.
Tamamen içinde. Ya portala gel ya.
Dur bekle, taş taş çıkarıyorum.
Burada bir tane yol var ama taş değil. Taş yol değil.
Aynen taş değilmiş. Yeni geldim şeyin yanına.
Ne bu? Böyle samanlık değil.
Tamam. Ben geliyorum portala doğru.
Buraya kurayım da bir gün alırız.
Şu sakallar da bir çıkmadı ya.
Daha sakin ya. Çıkar.
Geliyorum. Domuz evinin yanına kurayım mı?
Yok oğlum. Ben de bayağı eşya oldu ya. Bir ev kuralım artık.
Aynen.
Ben de geliyorum şeye doğru.
Ben portala geliyorum, bekle.
Ben de
Çok az kaldı, aşırı az. Domuz evi var burada. Geldim.
geliyorum, ben de az uzaklaştıydım. Bir şeyler yok. Geldim.
Tam
Şey, ben şey gel.
göremiyorum. Ha gördüm. Çok açsın lan. Al bir şeyler ye chest'ten.
Dur. Bu bir dakika lan. Bunlar ne oğlum? Ya şunları. Bunu ben fullüyorum. O bayağı eşyalarımız olmuş lan.
Önce pişirseydin keşke.
Şuraya koy.
Neyse.
Şunu şuraya koy. At bunu.
Gel ev yapmaya gidiyorum.
Bazı şeyler üstüne al oğlum.
Oğlum kalsın orada, ne olacak?
Oğlum ben de bir şeyler koyuyorum da o yüzden. Gereksizleri üstüne al. Bayağı bir eşya koydum ben. Ah. Dur şunu nitreyi de koyayım.
Tamam hadi gidelim. Nereye kuracağız şimdi evi?
Gel. Gel bak şu dediğim yere gidip götüreyim. Bir tane domuz ev, iki tane domuz evi var. Şimdiye kadar bir tane iki tane domuz evi yan yana gördüm. Bir de o. İşte bir o. Gerisi hep tekti.
Nerede oğlum?
Şurada hemen ya karşımızda.
Samanlıkta yapmayalım oğlum evi ya.
Tam samanlığın solunda yapacağız. Bak şurada. Burası hem şey domuzlar da yakın. Orman da var yukarıda.
Hoca. Hmm.
Burası iyi değil mi?
Ee,
Su da var bir tarafta.
tamam tamam şuraları falan kur ya gel. Bunları bir yere kuracağım. Takıl bunları da bir yerde. Ee, şey yapabiliyor musun? Yemek.
Şey lazım. Bir tane taş.
Taşı gel vereyim. Bu taştan mı? Evet.
Evet.
Bunu da.
Aldım. Nereye kuruyoruz?
Ya kur bir yere.
Şuraya kuruyorum. Ya da şu, şuraya kurayım ya.
Kur kur. Ya kur kafana göre kur. Evet, orası güzel oldu.
Oh, hepsi açıldı.
Şimdi yemek şey yapabiliyor musun?
Hangisindeydi o?
Ee, food'da.
Food. Bakayım.
Altı kömür lazım. Ben kömürleri halledeyim.
Adı, adı neydi lan?
Ya oğlum orada tipini anlarsın zaten. Taş şeyi kursan taştan taştan ateş ortalara.
Ha buldum. Şu taştan lazım bize, bir dakika. Bir tane daha yapayım. İki tane taş hazır. Başka ne lazım? Bir tane taş daha. Dört tane taş lazım.
Dur ben kömürleri getiriyorum. Nasıl taş?
Şu şeyden çıkan. Az önce verdiğin.
Ha, tamam.
Onları harcayarak iki tane yaptım. Bir tane daha şey lazım. Cutstone. Kömür kaç tane lazım lan? On tane var bende. Ha bu o kömür değil mi?
O zaman
Doğru. At bunları. Ya da kalsın, ateşte kullanırız. Şuraya bir ateş yapacağım. Küçük ateşten. Yok olur bir, bir ara. Büyütme de etraf yanmasın. Şu yemekleri pişir ya. otuz beş tane. beş altı tane pişireceğim. Oğlum yanıyorum lan. Sen niye büyüttün ateşi?
o sen orada şey yapmışsın. Her şeyi yere koydu, yere attı.
Ben sana bir büyüt.
Tabii yanar ama.
Bu ne lan? Dur ben ne yapacaktım? Ee, ne yapacaktım ya? E, taş. Samanlar gireyim. Burada taş var, tamam. Sabah gideyim ben ya. Çünkü yemek lazım. Şu yemekleri harcamak istemiyorum. Şey yap, chest yapsana. Yapabiliyor musun?
Bakayım bir dakika. Chest hangisindeydi? Ha. Yapamıyorum. Şey lazım. Log lazım.
Hiç log yok bende ya.
Bende bir tane var.
Odun kesmedim hiç. Sabah bekleyelim o zaman ya.
Gündüz olsun da yaparız. Oğlum bunlara bir sürü şey var ya.
Boşaltacağız şimdi.
Şu yemekleri bunlar şey alıyor yalnız ya.
Abi.
Zamanı geçiyor.
Dört. Beş. Evet, tamam. Aa, bu çürüyecek yani, çürümüyormuş. Tamam.
Buzdolabı lazım.
Aynen. Bu bitmesin. Dur, şunu vereyim. Sabah oluyor. Ben şeye doğru gideceğim ya. Taş çıkaracağım. Dur, bu bana yeter.
Geldim.
Bak şöyle.
Ağaç kesiyorum ben. Dur yakındakileri kesmeyelim de sonra lazım olur. Şu ilk beş gün bir atlatalım da.
Kaç tane şey lazımdı? Abi onuncu günde kurtlar gelecek. Onlar atlatırsak onuncu günde sıkıntı yok.
Şey lazım. Dört tane log lazım. Dört tane taş lazım.
Al bunları. Dur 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 dur.
Bekle dur şunu keseceğim.
Al.
Dur yer yok.
Bunları da.
Aldım. Bir tane daha lazım. Şu ağaçları dikiyorum. Samanlığa dikeceğim. Biraz garip olacak ama.
E, şey kur ya. Aa, şey, hmm.
Yalnız biz niye taş topluyoruz? Ha doğru, yemek. Şu an göremiyorum ama yemeği.
Spear lazım.
Neylerle yapmam gerektiğini.
Bir tane rock lazım. Ee, şeye gel.
Kaç kömür var sende?
Dur lan bismillah. beş. Chest yap hadi, chest yap, chest.
Ağaç ke chest yapacağız da.
Şunu kırıyorum ben, buraya gel.
Mete mesaj attı.
Aha. Aa, C S G O'ya girdi adam. Çekil.
Aynen. Az önce de girmişti sen yokken. Ağaç dikiyor, dikiyor buralara. Lazım olur.
İki tane chest yapabiliyor musun? İki tane chest yaparsak kadar ağaç keselim.
Sen kes, ben gidip bakacağım.
Kesiyorum bak ben. Burada da var. Şu şeyden gözükmüyor. Şunu alalım. Şunu alalım. Geliyor.
Bak, bakıyorum.
Et var mı ya et?
Yok hiç. Bizde ne yarar?
İki tane chest yaparsan iyi olur hacı.
Şunları almam lazım ama yer yok. Dur şunları ye.
Dur ver onları bana.
Sen var.
Verdim.
Ha.
Verdim. Şunu bitmesin bu.
Oğlum bir tane daha lazım. Bir tane de yapabilmem için.
Dur şunu keseyim ya. Şu ikisini keseyim.
Bir dakika dur, mesaj attı biri. Bizim şey geldi. Şu Don't Starve oynayan.
Şunları al. Dur. Tamam bir dakika, ben ona bir mesaj atayım. <laughs> Ya şu neden kapanmıyor ya? Kapana. Lan. Bunu. Nerede şu onu bir bulayım. Ya,
Yavaş bas lan.
Tamam. Tamam, diğer video o da gelecek. Şey, chest yapma, chest yapsana iki tane.
Bir tane yaptım.
Nerede? Ha tamam. Bu malzeme chest olsun ya.
Dur yemekleri, yemek olsun bence. Bir sürü yemek var.
Yaptığın şey şey olsun işte.
Tamam aç koyayım, bırak bir. Senin şu şeyleri koy. Şu bizim chest'i. Ha, aldın mı?
Aldım aldım.
Nasıl sayıyla koyuyorduk?
Nasıl sayıyla koyuyorduk derken
Tamam öğrendim. C T R L'ye basılı tutup. Sana mı mesaj atıyor bana mı?
bana.
Şimdi bir tane daha mı yapmam lazım? Ne lazım? Sekiz tane.
Hacı kapatalım burada yayını. Ee, videoyu.
Dur beşinci gün olsun.
Mete bana ana bacı <laughs> sövüyor şu an.
Neden?
Ya ana bacı sövüyor da gelin diyor artık.
Dur beşinci gün olsun. Gel biraz gezelim. Ateşin var mı?
Ee, var var. Oğlum bu çok ses geliyor şeyden. Bunu kapayım. Oğlum hala geliyor. Hocam Fransız videoda <laughs> çok ses geliyor.
<laughs>
Hadi eve gidelim bitirelim.
Altı tane taş var mı?
Ee, yok. Flint var o mu? Dört tane.
Hayır.
Ha, tamam. Hadi bitirelim. Ya tamam Mete tamam.
Dur bekle dur. Şeye bakacağım.
Hadi oğlum hadi lan Mete, Mete bekliyor.
<laughs> Bir dakika bekle. Tamam. Gel evin önüne poz verelim.
Şöyle. Oğlum ben yirmi iki açtım kalmış lan. Farkında değilim.
Hadi hadi bitir.
Şimdi hadi görüşürüz. Dur şöyle bitirelim.
Dur şu şey, dur şunun yanına geç.
Chester'ın aynen tam ortasında. Şöyle.
Hay senin. <laughs>
<laughs> Hadi görüşürüz gençler. Bir akşam şeyiyle. Bay bay.